Yağmuş, kardan adam da bitti.
Evet.
Pastamızın üstüne de koyduk.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
O zaman ne yapalım? Son bir kez daha böyle az bir şey kar yağdıralım.
Hadi kar yağdırma zamanı.
Az bir şey kar yağdıralım.
Az az yağmur az hadi.
Böyle az, böyle az yağmur, böyle kar yağsın.
Aa!
Kardan adamın da üstüne azıcık yağsın. Aa, bizim üstümüze yağsın mı?
Evet.
Yazsın.
Yağmasın yağmasın.
Yağmasın, yağmasın.
Ben size şimdi kar atarım.
<laughs> Aa, Yağmuş çok güzel oldu ya.
Bak bak yağmur. Dur şu kardan adamı bir kere daha göstereyim.
Ben beceremedim.
Bu da bizim şaheserimiz.
Yağmuş'un annesi yaptı. Çok da güzel oldu. Benim yaptığım kardan adam Gargamel'e benzedi.
Meta, Metehan abi de yardım etti.
Metehan abi de yardım etti.
Evet. Anneyle beraber yaptık Yağmur.
Aa, Metehan abi de güzel yapıyor zaten.
Ki.
Senin en sevdiğin şeyi yapacağız Yağmuş.
Evet, ben elimle yapıyordum.
Elinle mi yapıyordun?
Hı hı.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben alabilir miyim?
Bir dakika. Önce, önce. Hayır, burnunu. <laughs> Çok güzel oldu. Kar önce seni. Aa, elleme kız. Bak yedi ya. Öpeyim tam burnunu. Senin burnun tatlıymış.
Yine yapıyor.
<laughs> Ver bak.
Dur yine burnuna değdi.
Yine mi? Yok yok ye ye ye.
Dur, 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 dur.
Ya ya ye ye. Burnun, burnuna mı? Aa burnun. <laughs> Aa burnun uzuyor Yağmuş. Yağmuş.
Evet arkadaşlar.
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Yılbaşında ne eksik ne eksik bizim...
Pasta.
Hayır başka?
Kurabiye.
Hayır ağacımız var.
Evet.
Ağacımızı süsledik. E, kurabiyemizi yaptık.
Şimdi pasta.
E, Noel Baba zaten kendi gelecek. Pasta değil kız. Kar eksik, kar, kar.
Kar, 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 kar.
E, nereden bulacağız biz karı?
Buradan.
Ay.
Hayır, kendimiz yapacağız Yağmuş.
Hadi bakalım.
<laughs> Noel Baba'yı kandıracağız Yağmuş.
Kar yapacağız.
Ne yapacağız biliyor musun? Kar yağdı pastası yapacağız. O da bize inanacak ve bize bir sürü hediye getirecek.
Hediye getirecek.
Nereye getirecek hediyeleri?
Bir de.
Nereye getirecek?
Ne?
Hayır bak nereye bak. Bana bak.
Bak, bak, bak.
Çamarca.
Çam ağacına getirecek ya.
Çam ağacına evet.
Hadi gel otur.
Hadi.
Nasıl yapacağız biliyor musun? Annemiz bizim için pandispanya yaptı. Arkadaşlarımızı bekleyip gitmeyelim diye. Hazır pastayla yapmak istemedik. Evde yapılan şeyler daha güzeldir.
Evet.
Zaten gerisi basit Yağmuş. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bak bakayım bana. Önce pandispanyamızı sütle ıslatacağız.
Ah, ben ıslatabilir miyim?
Evet, ıslatabilirsin işte.
Önce, önce buraya geçiyoruz sağlık.
Gel bakalım. Ben sana yardımcı olacağım. Dur sen bırak bir. Bırak bir. Bırak kızım gel.
Baktım.
Ben nasıl şey
Hadi gel böyle ıslat bakalım biraz.
Şimdi
Önce pandispanyamızı ıslatacağız.
bak ıslattık.
Evet. Biraz da öteye. Oraya da.
Neden?
Evet.
Evet.
Öteye de at. Oo, çok güzel oldu. <laughs>
Bak.
Aa, ben biraz da ben atayım, canım çekti.
Niye?
Hep sen atıyorsun.
Hep sen mi atacaksın kız?
Beraber yaptık diyeceğiz.
Evet. Tamam tamam tamam.
Beraber yaptık diyeceğiz.
Sen yapacaksın. Tamam.
Tamam değil.
Ben.
Lütfen. Sen beş tane attın, benim de beş tane atmam lazım. Çünkü diyeceğim ki ben ikimiz birlikte yaptık.
Tamam dur ben sana yardım edeyim.
Ben sana yardım etmedim.
Tamam.
Sen nasıl ki kendin yapabiliyorsan ben de kendim yapabiliyorum. Bak kaç oldu? Daha bir oldu.
On bir.
Bu iki.
İki.
Gördün mü? Evet.
Bu da on bir.
Bu bir.
Bir.
Evet.
Bu on bir.
Bu da iki. Hiç beş olmuyor ya.
Bu on bir.
Fark ettin mi? Kekimizi ıslattık. Yeterli.
Ben
Şimdi ne yapacağız?
Şimdilik yeter.
Şimdi değil. Bunu da ıslatacağız ya.
Tamam.
Ama önce ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kim?
Senin en sevdiğin şeyi yapacağız Yağmuş.
Evet ben elimle yapıyordum.
Elinle mi yapıyordun?
Hı hı.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben sana alabilir miyim?
Bir dakika. Önce, önce. Hayır, burnunu. <laughs> Çok güzel oldu. Kar önce seni.
Hey, al.
Aa, elleme kız. Bak yedi ya. Öpeyim tam burnunu. Senin burnun tatlıymış.
Yine yapıyor.
<laughs> Gel bakayım.
Dur yine burnuna değdi.
Yine mi? Yok yok ye ye ye.
Dur dur dur.
Ya ye ye ye.
Dur.
Burnun, burnuna mı? Aa burnun. <laughs> Aa burnun uzuyor Yağmuş. Aa.
Aa, Pinokyo mu oldun sen?
Gel bak önce sürebiliriz.
Her yerini güzelce ıslattınız mı?
Her yerini güzelce ıslattık. Yağmuş Usta yaptı.
Aa,
Vay canına.
Kalan yerlerine de böyle inciden kremamızı sürelim.
yiyeceğim. Yemek istiyordum.
Hayır, yiyemezsin şimdi. Aa!
Aa! Bu kadar iyi.
Yağmur çok az.
Yetmez.
Yeter. Aa.
Yetmez ya.
Ben ben de.
Bir dakika. Ben yapayım, en son sen yap, tamam mı?
Zaten dışına az süreceğiz. Çünkü onun üstüne kar yağdıracağız Yağmur, biliyor musun?
Aa.
Hı hı.
Aa.
Onun üstüne kar yağdıracağız
Ya bir tane
Aa.
sonrasında.
verebilir misin?
Çok güzel olacak.
Aa.
Ya bir tane verebilir misin?
Aa.
Şimdi
Aa.
Yalayacağım.
Aa.
Yağmur,
Ee.
Onu bittiğinde yiyeceğiz.
ben sana şimdi kaşık vereceğim.
Hadi ver
Kaşıkla yiyeceğiz, tamam mı?
Ama bekle azıcık.
Baba
Pastamız olmazsa ne yaparız sonra?
Hı hı.
arkadaşlar canlıya gelirsin. Doğru fikir doğru.
Doğru fikir tabii ki. Ya bir dakika, ben sana o zaman bir doğru fikir daha sunayım.
Hı.
Ee, şimdi nasıl diyeyim ben sana? Şimdi bunun üstüne koyacağız ya. Her yerini...
Hop şimdi ben de sana.
Ha?
Kaç kat yapacağız bunu Yağmuş, biliyor musun?
O çok yok.
Yapmayacağız. Çok yok çünkü. İki kat yapacağız sadece.
Tamam.
Hadi gel ıslatalım.
Tamam iki kat. Önce ben.
Hadi önce sen.
Ben yapacağım sana.
Beş kere, tamam mı?
Önce ben.
Bir.
Kenarlarına da ama hep aynı yere koyma, tamam mı?
Beş. Şimdi ben de sıra.
Aferin.
Tamam hadi.
Tamam.
Aferin sana.
Ben de beşe kadar, tamam mı?
<laughs>
Sen
Beş tane. Sen beş tane yaptın.
Hadi sen yap.
İki tane mi yaptın?
Hı hı.
Ha.
İki tane mi yaptın sen Yağmur?
Bir, iki, bir, iki, üç tane.
Bir. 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 <laughs> Şimdi sen de sıra. <laughs> Ben de.
Üç tane mi yaptı? Ama üç tane yaptığını biliyor.
Üç tane. Aa.
<laughs>
Evet.
Ama hep bir dedik.
Evet.
Evet.
Bir. Beş.
Tamam.
Hadi bir tane daha at.
Bir.
Altı. Şimdi atalım.
Hep aynı yere attın. Kuru kalacak pastamız Yağmur.
Şuralara da atalım.
Ha.
Yapma öyle güzelim.
Su.
Buralara da atalım.
Ben su içeceğim.
Buralara da atalım Yağmurcuğum.
Ben sana su getiririm. Sen şimdi bir bekle. Bak
Hadi çakal çakalım.
Ben su içeceğim.
nasıl oldu. Süt de içebilirsin. Pasta ile beraber süt içeriz. Hem de bu kar yağdı pastası.
Oo.
Karlı karlı çok güzel.
Ben bayıldım.
Hop, bütün sütümüzü içine koyduk Yağmur.
Evet.
Şimdi kremayla her yerini bulayacağız.
Yağmur.
Ben bu sefer yapabilir miyim?
Hadi bakalım.
Bunu nasıl bulacağız şimdi?
Dur ben bir yapabilir miyim?
Hadi yap bakalım. Hadi yap bakalım.
Heh. Uuu,
Oo.
aferin sana.
Oo.
Şimdi ver.
Kaşığı alacağım.
Hayır.
Hayır. Yala Yağmur. Bu pasta zaten Yağmur'un pastası. Bir Yağmur yiyecek bu pastayı en son çok yaladığı için.
Hadi yap.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Yağmur'un Yağmur'un pastası bu.
Yalayacağım kaşığımı. Arkadaşlar ya biz siz bir kapatın videoyu annem bana.
Biz videoyu bir kapatalım. Yağmur bir yalasın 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 pastamızı.
Anne. Annem bir kaşık getirsin.
Ondan sonra açarız. Hayır, sen al tabağı
Sonra yine.
Al tabağı.
şimdi.
Al.
Parmağınla ye.
Hayır hayır. Kaşığı da al.
Hayır hayır, parmağıyla yesin.
Kaşıkla ye ben bunu süslerken.
Hayır al şunu.
<laughs>
Tamam. Hayır onu koymaz mısın oraya lütfen?
Al şunu.
Hayır.
Şuraya koyalım, bak şuraya. Heh.
Hop.
Heh. Yağmur çok mu lezzetli olmuş kremamız?
Hmm.
Güzel olmuş mu? Oh, şifa olsun. Yağmur.
Hmm.
Ama öyle yenmez ki, çok ayıp biliyor musun?
Hmm.
Arkadaşların diyecek ki ay bu kız ne kadar yaramaz, ne kadar pis.
Evet.
Ay ay. Güzel güzel kibar kibar ye. Hadi bakalım. Bak şimdi pastamız çok güzel olacak Yağmur. Üstüne de kar yağdıracağız. Ondan sonra da o karın üstüne de kardan adamı oturtturacağız Yağmur. Sen bir görsen o kardan adamı nasıl yapacağız biz? Güzel olacak mı? Olmayacak mı kardan adamımız? Sen yapabilecek misin kardan adam?
Bilmem.
Şeker hamurundan kardan adam yapacak Yağmur. İçine de ne koyacaktık? Ne koyacağız? Kardan adamın içi kek olacak, sen biliyor musun? Çok güzel olacak.
Oo.
Yok bu da oldu.
Evet.
Yağmurcuğum. Canım benim.
Yağmur. Ah Yağmur. Hadi bakalım, Yağmur bitirdi artık. Sen güzelce ellerini sil.
Evet.
Bekle.
Yağmur.
Aferin. Bunun üstüne güzelce de kar yağdıracağız şimdi.
Ben de bir şey yalayabilir miyim?
Kar
Dur.
Ben bir şey yalayacağım.
yağdıracağız. Kar yağdıralım.
Tamam.
Sonra pastayı da yiyelim.
Ben
<gasps>
Hadi.
dökebilir miyim?
Ha beraber yapacağız. Beraber. Nasıl yağacak? Kar nasıl yağıyor?
Nasıl yağıyor? Bence bence elinize elinizle atın.
Şarkısı var onun. Önce şarkısını söylüyorsun, ondan sonra yağıyor.
Hayır.
Elinizle atın, elinizle.
Hayır, elimizle atacağız Yağmurcuğum. Evet böyle bak bak böyle bak.
Elimizde. Tamam.
Bak böyle yağmuş, <laughs> şöyle atacaksın tamam mı?
Ay tamam.
Kar, kar yağacak böyle.
Bak kar yağıyor.
Aa, hadi yağdır bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi yağdır bakalım hadi.
Her yerine karlar yağsın Yağmur.
Her yerine kar yağsın Yağmuş.
Oo.
<gasps> Az at.
Ben
Evet.
Az az at, tamam mı böyle?
At at, bol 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 karımız çok olsun. Her yerinde kar olsun.
Her yerinde kar olsun Yağmur.
Evet, her yerde karlar olsun. Yağmur, karlar ülkesindeymiş gibi olalım.
Oo. Geçen sen Elsa olmuştun, hatırlıyor musun?
Evet, tamam. Şimdi kardan adam yapıyoruz pastamıza.
Haydi bakalım. Kardan adam yapacağız, kardan adam.
Kardan adam yapıyoruz.
Ya bak az önce ne saymıştık? Ne demiştik?
Ay.
Çam ağacımız var.
Taş bir maç.
Yağmuş var.
Taş bir kat yapacağız sonra.
Ne yapacaksın?
Böyle yapacağız.
Taş kağıt makas olmasın o?
Ya olsun olsun.
Olsun, hadi yapalım. Taş kağıt makas.
Taş bir makas.
Taş. Dur bir dakika.
Ya sen de makas yaptın, o da makas yaptı.
Aynı anda yap.
Hadi.
Taş bir makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Makas.
Taş kağıt makas.
Bir makas.
Ben, ee, ee, ben kazandım.
Ha, taş makası kırarmış. Hadi bakalım.
O zaman
Ya.
Biraz da Yağmur'a ver dayısı, o da yapsın.
ben başlayacağım. Evet. Al sen bunu.
Al.
Sen ya, sen kardan adamın alt gövdesini yap.
Aferin.
Ben de üstünü yapayım. Tamam mı Yağmuş?
Yapabilecek mi Yağmur?
Kar yağdığında dışarıda da yaparız Yağmuş.
Yardım edeyim ben sana.
Yağmur nasıl yapacaksın?
Böyle yuvarla onu bak, böyle yuvarla.
Şeker hamurumuz çok. Bir sürü şeker hamurumuz var.
Yuvarlanmıyor.
Bak şimdi sen gövdesini yap, ben de kafasını yapayım, tamam mı?
Elinle yap. Elinle yuvarla Yağmur.
Tamam.
Böyle sık.
Böyle yumuşat böyle biraz.
Sık elinle.
Ay.
Oyna biraz böyle, yumuşayacak o.
Bunu mu?
Yapayım mı Yağmur?
Yumuşayacak, yumuşayacak, yumuşayacak.
Yağmur, bununla da şapkasını yap.
Evet.
Al bakalım.
Onu ben yapayım.
Ben yapayım. Tamam al.
O zaman ver ben bunu yapayım.
Tamam, o zaman abim gövdesini.
Şapkayı kırmızı yapacaktık ama Yağmur pembiş istedi.
Pembiş pembiş
Biz de
Önce
olsun bu.
pembiş pembiş yaptık.
başlayacağım.
Değil mi Yağmur?
Şimdi.
Şeker hamurumuza gıda boyası kattık biraz.
Evet.
Hadi bakalım, şimdi kardan adam zamanı.
İyiler.
Yağmur, iğrenç olur mu? Şapka yapacağız ondan.
Çok güzel bir şapka yapacaksın onunla.
Hadi.
Ben de şimdi çok güzel bir kardan adam yapacağım.
Hadi bakalım.
Burada gözlerimi yapmak için şimdi.
Ay çok korktum.
Ay çok korktuk.
Ay çok mu korktun?
Neye korktun? Kardan adamdan mı korktun?
Kardan adamdan korkulur mu ya?
Bence kardan adamdan korkulmaz. Çok güzel kar.
Ah, şapkamız düştü.
Aa! Artık şapka yok. O zaman ben biraz daha hazırlayayım mı?
<laughs> Üflerim.
Olmaz. O orada kalsın. Ben sana yenisini hazırlayayım getireyim. Olur mu?
Zaten bu uzun sürer. Sen buraya gel ya biraz.
Evet, zaten bu bayağı bir uzun sürer.
Dur bakalım. Nerede o? Şapkamızı yap.
Onu kullanmayalım ama onu düşürdük. Başka vereyim ben size.
Onu düş. Onu kullan. Evet.
Evet. Ben düşürdüm onu.
Tamam. Yağmuş. Şimdi ben kardan adamın yüzünü yapacağım. Abim gövdesini yapacak.
Ben şimdi size başka hazırlayacağım.
Sen de şapkasını yapacaksın. En son pastamızın üstüne mi koysak acaba, yanına mı koysak Yağmuş? Çok mu küçük olacak sanki?
Pastamızın yanına koyarsak daha güzel olmaz mı?
Ne yapalım biliyor musun Yağmuş?
Sonra etrafına da kar yağdırırız.
Olmaz.
Aa.
O zaman kenarlarına da kar yağdırırız. Önce pastamızı get pastamızı bitirdik. Hemen bitirin çabuk çabuk hadi.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Biz arkadaşlarımıza sen de ki arkadaşlar bizi beş dakika bekleyin de, ama o bir saat falan sürer Yağmuş.
Bizi beş dakikayı bekleyin arkadaş.
Ben bunu o kadar çabuk yapamam. O yüzden sonra videoya devam edelim.
Niye? Evet, gidiyor.
Paylaşalım son halinde arkadaşlarımızla. En son bir daha kar yağdırırız.
Hadi bakalım.
Bu yapış oldu.
Olur mu? Arkadaşların o arada ne yapsınlar?
Tamam, bekle o zaman.
Bekliyoruz.
Senin videona like atsınlar Yağmuş. Böyle böyle bak.
Benim videoma like atın şimdi.
Böyle böyle. Böyle like atsınlar. Evet evet.
Buraya like atın.
Arkadaşlar bir kısa süre sonra size kardan adamımızla tekrar merhaba diyecek Yağmuş. Değil mi Yağmuş?
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Yağmuş, kardan adam da bitti.
Evet.
Pastamızın üstüne de koyduk.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
O zaman ne yapalım? Son bir kez daha böyle az bir şey kar yağdıralım.
Hadi kar yağdırma zamanı.
Az bir şey kar yağdıralım.
Az az Yağmur az hadi.
Böyle az, böyle az yağmur, böyle kar yağsın.
Aa!
Kardan adamın da üstüne azıcık yağsın. Aa, bizim de üstümüze yağsın mı?
Evet.
Yazın.
Yağmasın yağmasın.
Yağmasın, yağmasın.
Ben size şimdi kar atarım.
<laughs> Aa, Yağmuş çok güzel oldu ya.
Bak bak Yağmur. Dur şu kardan adamı bir kere daha göstereyim.
Ben beceremedim.
Bu da bizim şaheserimiz.
Yağmuş'un annesi yaptı. Çok da güzel oldu. Benim yaptığım kardan adam Gargamel'e benzedi.
Meta, Metehan abi de yardım etti.
Metehan abi de yardım etti.
Evet. Anneyle beraber yaptık Yağmur.
Aa, Metehan abi de güzel yapıyor zaten. Evet. O zaman ne yapalım Yağmuş? Biz bu kardan pastamızı, kardan pastamızı ne yapalım biz? Çöpe atalım.
Ha yiyelim yiyelim hadi.
Yiyelim mi? Tamam. Yeter o kadar kar yağdı.
Şimdi Yağmur.
Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Nasıl söylüyoruz ama bu sefer en güzel şekilde söylüyoruz.
Hadi bakalım. En güzel şekilde bağırmadan,
Hadi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
arkadaşlarını gülümseyerek. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Yaşasın.
Yeni yıla yeni pasta.
Yeni yıl
Evet.
Ağacımız da burada.
pastamız da hazır.
Işıkları niye yanmıyor? Ah, Yağmuş.
Aa, ışıklarını açmamışız. Olsun.
Az.
Hadi hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.